Müslümanların Altın Çağı, gerçekten bir medeniyet patlaması mı, yoksa Yunan, Hint ve Pers bilgisinin entelektüel gasp mı? İslam tarihindeki Altın Çağ, genellikle 8. yüzyılın sonlarından 13. yüzyıla kadar süren, bilim, felsefe, tıp, matematik, astronomi ve sanat alanlarında büyük ilerlemelerin yaşandığı dönem olarak tanımlanır. Özellikle Abbasi halifesi Me'mun'un himayesinde kurulan Beytül Hikme, Bilgelik Evi ile zirveye ulaşan bu dönem, Batı kaynaklarında bile çoğu zaman, İslam'ın medeniyet armağanı olarak takdim edilir. Ancak bu anlatının altını kazıdığımızda, daha karışık bir gerçeklikle karşılaşırız. Bu soru, cesurca sorulması gereken bir sorudur. Bu, Altın Çağ, gerçekten Müslümanların özgün bilimsel üretimiyle mi doğdu, yoksa Yunan, Hint ve Pers dünyalarından devralınan bilgilerin sadece tercümesi ve derlenmesinden mi ibaretti? Hatta daha da sert soralım, ortaya konan bilimsel miras bir entelektüel çalıntı mıydı? İnceleyelim. 1. Altın Çağ, ne zaman ve nerede yaşandı? Bu dönem özellikle Abbasi Bağdat'ı, 8. 10. yüzyıl. Endülüs Kurtubası, 10. 12. yüzyıl. Buhara, Semerkant, Horasan gibi Orta Asya merkezleri gibi yerlerde yaşanmıştır. Astronomi, tıp, matematik, kimya, mantık, felsefe, mühendislik gibi alanlarda büyük gelişmeler kaydedilmiştir. Bu gelişmelerin en bilinen figürleri: İbn Sina, tıp ve felsefe. Farabi, mantık ve siyaset. El-Harezmi, cebir. İbn Rüşd, Aristoteles yorumları. İbn Heysem, optik. El-Biruni, astronomi ve coğrafya. Bu isimlerin eserleri, sonraki Avrupa Rönesansı'nın altyapısını oluşturmuştur. İkinci gerçek, Yunan, Hint ve Pers bilgisi, taşındı mı, çalındı mı? Yunanca, Sanskritçe ve Pehlevice'den yapılan binlerce çeviri, Altın Çağ'ın temelini oluşturmuştur. Peki bu çeviriler bir entelektüel alışveriş mi, yoksa bir tür bilgi sömürüsü müydü? Yunan etkisi, Aristo, Eflatun, Hipokrat, Galen, Batlamyus, Öklid ve daha nicelerinin eserleri Arapçaya çevrildi. Bu çeviri faaliyetleri, çoğunlukla Hristiyan Süryani çevirmenler tarafından yapıldı, örneğin Haneyn bin İshak. Çeviriler birebir aktarımdı, bazı eserlerde açıklamalar eklendi, bazıları ise özetlenerek ya da yeniden yapılandırılarak verildi. Hint etkisi, özellikle matematik ve astronomide Hint etkisi büyüktür. El-Harezmi'nin Hint sayı sistemini, şimdiki 0 ila 9, İslam dünyasına tanıttığı bilinmektedir. Hintlilerin, 0 kavramı, cebir ve trigonometrinin temeli olmuştur. Pers etkisi, Sasanilerin tıp ve devlet yönetimi konusundaki etkisi belirgindir. El-Harezmi'nin eserlerinde ve Nizami Gencevi gibi edebi figürlerin şiirlerinde Pers mitolojisinin etkileri açıkça görülür.
Bu aktarımlar, zorla alınmış yağmalar değil, bilinçli bir entelektüel ithalat politikasıydı. Ancak özgünlük meselesi burada devreye giriyor. Üçüncü yaratıcılık mı, derleme mi? Eleştirmenler, Altın Çağ'daki üretimin büyük kısmının, yorum, tercüme ve yorumla genişletme olduğunu öne sürer. Şöyle düşünelim. İbn Sina, tıpta Galen'i referans alır. Farabi, felsefede Eflatun ve Aristo'ya dayanır. El-Harezmi, Hint matematik bilgilerini Arapçalaştırır. İbn Rüşd, neredeyse tüm entelektüel gücünü Aristoteles'i anlamaya ve anlatmaya adar. Bu kişiler, özgün fikir üretmekten çok, var olan fikirleri sistematize etmişlerdir. Ancak bu küçümsenecek bir durum değildir. Çünkü o dönemde Batı Avrupa'da neredeyse hiçbir entelektüel faaliyet yokken, bu bilgilerin korunması, yorumlanması ve aktarılması, medeniyetin sürmesi açısından yaşamsal bir işlev görmüştür. Yani evet, yaratıcı bilim, yerine çoğu zaman, yorumlayıcı bilim, öne çıkmıştır ama bu da bir bilgi uygarlığının temel taşıdır. Dördüncü, çalma iddiası ne kadar geçerli? Çalmak terimi, özgün kaynağı gizlemek, sahiplenmek ve etik dışı edinme anlamında kullanılırsa, İslam Altın Çağı için bu iddia zayıftır. Çünkü çevirmenler çoğu zaman kaynaklarını açıkça belirtmişlerdir. El-Harezmi eserinde Hintli Brahmagupta'ya atıfta bulunur. Eserlerin çoğu, önce Süryanice'den, sonra Arapçaya çevrilmiştir, çok katmanlı bir aktarım süreci yaşanmıştır. Felsefi tartışmalarda, Aristo veya Eflatun'un adları açıkça zikredilir. Hatta bu yüzden bazı İslam bilginleri, Yunan hayranlığı nedeniyle dinden sapmakla suçlanmıştır. Dolayısıyla burada, çalmaktan çok, bir medeniyetin başka bir medeniyeti miras alması ve yeniden yorumlaması söz konusudur. 5. Müslümanlar yeni bir şey üretti mi? Bu noktada, yaratıcılık meselesi devreye girer. Tamamen özgün bazı katkılar da yok değildir. El-Harezmi, cebiri sistemleştiren ilk kişidir, Al-Cebr. İbn Sina, Galen'i aşarak klinik gözlem metodunu geliştirmiştir. İbn Heysem, modern optiğin temellerini atan deneysel yöntemler kullanmıştır. El-Biruni, dünyanın çapını modern hesaplamalara yakın şekilde ölçmüştür. Yani, hepsi çeviri ve çalıntıydı, demek indirgemeci olur. Fakat yaratıcı zirvelerin sayısı, Batı Rönesans'ındaki gibi çoklu ve hızlı bir sıçrama yaratacak kadar fazla değildi. 6. Altın Çağ neden sona erdi? Eğer Müslümanlar bu kadar bilimsel atılım yaptıysa, neden bu çağ birkaç yüzyılda sona erdi? Yanıt yine sistemiktir. Teoloji, felsefeyi bastırdı. Gazali'nin, filozoflar kafirdir, yaklaşımı sonrası felsefe zayıfladı. İktidarların ilgisi bilimden çok şeriatçılığa kaydı. Medeniyet içe kapandı, dış dünyayla entelektüel temas kesildi. Moğol istilaları, fiziksel altyapıyı ve akademik kurumları yok etti. Bu faktörler, birikimin sürdürülebilirliğini engelledi. Sonuç, Altın Çağ efsanesi mi, gerçek bir zirve mi?
İslam dünyasının altın çağı, entelektüel bir mirasın taşınması, işlenmesi ve yer yer yaratıcı biçimde dönüştürülmesiyle oluşmuş bir dönemdir. Bu dönem ne sadece çalınan bilgiyle parlama, ne de tamamen özgün üretimle inşa edilen bir zaferdir. Daha doğru bir tanım şudur. Müslüman entelektüeller, Yunan, Hint ve Pers dünyalarından devraldıkları bilgileri bir süre için başarıyla işlediler, yeniden biçimlendirdiler ve batıya köprü kurdular. Bu çaba, hem bilimsel bir sadakati, hem de kültürel bir taşıyıcılığı temsil eder. Bu bağlamda, çalıntı demek indirgemecidir ama tamamen İslami özgünlük demek de yanıltıcı olur.